İttirme. Tamam ittirme. Hayır. Hayır, o tek kaymak istiyor. Hayır. <laughs> Tek kay. Yavaş. <laughs> Hayır, kavga etmeden kayıyoruz. Hayır.
Ayım.
Küstün mü?
Ayım.
Ne? Niye küstün?
Ayım.
Hadi git kediyi sev. Bak kedi orada.
Ayım.
Koş koş. Kediyi yakala koş.
Ayım.
Koş koş kediyi yakala koş.
Anne beni ya ya.
Koş koş. Gel arabanı kaydıralım. Kaydıralım mı?
Evet.
Tamam, araba mı sürüyorsun?
Evet.
Tamam, sür bakalım. Hmm. Yavaş yavaş kaza yapacaksın. Yavaş yavaş. <laughs> Ay kaza yapacaksın Ufuk. Ay kaza yaptın. Hadi gel kaydıralım arabanı. Gel. Hadi. Hadi hazır mısın? Çıkar bakalım merdivenlerden. Çıkar. Asel gel, Ufuk arabasını kaydırıyor bak. Asel salıncağı tercih etti. Hadi gel. Tamam çık sen. Çık hadi, arabayı mı kaydıracaksın?
Evet.
Tamam. Çık bakalım.
Vur abakay.
Tamam anneciğim. Hadi. Mordan mı kaydıracaksın, maviden mi?
Vur.
Mordan. Oo, mor uzun olan. Tamam. Bence maviden kaydır. Mavili dönüyor ya, daha güzel. Kaydır maviden. Evet gel maviye. Gel gel, ben sana bakıyorum. Seni görüyorum buradan. Gel. Gel. Maviden gel Ufukkan. Gel dur, ablalar kaysın. Dur dur bekle, abla kaysın. Heh, kaydı abla, gel. Merhaba. Gel. Asel sen de koş koş. Koş git abinin yanına çık bak, abi arabayı kaydıracak. Koş. Çık kızım. Hadi.
Anne beni abi.
Hop hadi gönder. Bir. Burası güneş vuruyor. Dur bu taraftan çekeyim. Çok güneş var. Huhu, geldi araba.
Ay. Anne beni.
Hadi araba geldi. Sen de gel.
Anne beni. Kaç kaç.
Tamam. Hadi kay.
Kaç kaç. Anne beni kaç.
Kay bakalım. Nasıl kaydın? Ay ters mi kaydın Ufukkan? <laughs> Nasıl kaydın öyle?
Kaç kaç.
Ters kaydın. Evet aşkım. Tamam. Şimdi şey yapalım. Hmm, bu sefer de mordan kaydıralım.
Evet, beni bu.
Hadi. Evet hadi mora çıkar. Çıkar çıkar Asel. Huhu, gel bakalım. <laughs> Merhaba. <laughs> Saçların elektriklendi. Hadi koş. Hadi çıkar bakalım. Hadi çıkar anne. Çıkar. Evet.
Anne.
Tamam. Gönder.
Kaç.
Bir, iki. Arabayla beraber mi kayacaksın? Kay, arabayla beraber kay. Tamam hadi kay. Huhu, Düşmedi, devrilmedi araban. Direkt kay. Sen de gel.
Mene kuş.
Ya düz kay. Tamam hadi istediğin gibi kay. Hadi hadi. Uhu, kaydın. Hadi arabanı al şimdi.
Abi.
Ne? Süreceğim mi? Tamam. Nereye gideceksin sürüp?
He.
Nereye?
Hayır.
Kaza yaparsın. Hızlı sürüyorsun. Biraz yavaş sür ya. <laughs> Çok hızlısın ya.
Kaçacağım. Kaçacağım.
Ha?
Anne abi.
Ay kaza yaptın Ufuk Kaan. Ne yaptın arabayla, kaza yaptın.
Anne babacık. Babacık.
Bozuldu araban.
Babacık.
Hadi tamir et arabanı. Tamir et bakalım. Kay bakayım gel. Hop bir, iki, üç. Ay. Düştün Asel bak. Tamam acımadı. <laughs> Asel düştü.
Anne. Anne.
<laughs> Tamam.
Apa denos?
Tamam sen tekerlerini tamir et. Hadi sen tamir et, ben de Asel'i tahterevalliye bindirdim. Hop. Sen de mi bineceksin? Hadi bin. Tamam bin. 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 Ama benim Asel'in yanına gitmem lazım. Sen ağırsın. Otur annem. Otur. Otur. Tamam. Asel'in yanına gidelim o zaman. Seni böyle çekeceğim bak.
Anne, anne, anne,
Huhu, bakalım hanginiz daha ağırsınız. Ay Asel zıpladı. <laughs> Ne?
anne, anne, anne,
Bir, iki, üç. <laughs> Asel sen havada kaldın.
anne, koş, anne, anne, koş,
Ha, kuş gibi oldu Asel. Bak havada kaldı.
koş, koş.
Sakın bırakma bak çocuk düşer. Sakın bırakma. Otur iyice, otur otur. Bırakma kardeşini. Otur. Hayır. Hayır eve götürürüm bırakırsan. Düşer kardeşin, yapma öyle. Yavaş yavaş. Sakın kalkma. Sakın. Bak Asel düşer. Sakın hayır.
Anne galiba.
Bak Asel uçuyor kuş gibi. <laughs>
Anne yok.
Hadi.
Anne beni.
Tamam sen arabanı tamir et. Araban bozuldu senin. Çarptın, kaza yaptın.
Anne beni koş, koş.
Kuş oldu Ufuk Kaan. Uçuyor. Kuş oldu.
Anne beni ava.
Evet kuş oldun sen şu anda. Huhu. Şimdi aşağıdasın, yukarıdasın.
Anne beni düştü.
Aşağıdasın, düşmedin. Hop. <laughs> Asel. Asel hoppa. <laughs>
Anne, anne.
Evet araba hoppa. <laughs> Zıpladı.
Anne.
Hoppa. <laughs> Tamam hadi in şimdi. Arabanı tamir et. Arabanı tamir et. Hadi. Hop. Hadi sen de in.
Hadi tamir et işte şimdi arabanı. Hadi. Tekrar kaydıralım arabanı. Tekrar. Tamir oldu artık. Hayır ondan olmaz. Kaydıraktan kaydıralım. Kaydırağa geç istersen. Asel sen de gel. Gel kızım koş. Koş koş koş. Arabayı kaydıracağız. Öyle değil Ufuk Kaan. Hayır merdivenlerden çıkıp kaydır. Öyle kaydıramazsın.
Ya.
Heh, çıkar merdivenden. Çıkar çıkar çıkar. Hadi aferin sana. Çıkar. Sarıdan kaydıracak mısın? Bu sefer de sarıdan kaydır. Olur mu? Bu sefer de sarıdan getir. Sarı hangi renk? Bu.
Kali.
Evet. Kaydır. Huhu. Sen de gel. Nasıl kay?
Hadi biliyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Spor mu yapıyorsun? <laughs> Tamam gel hadi. Gel. Ya hayır bu küçük kaydırak. Buradan düzgün kay ama. Hayır bu çok küçük bir kaydırak. Düz gel. Hayır Ufuk Kaan düz gel. Düz kay. Hii, nasıl kaydı bak bak bak. Zaten kaydırak kadarsın uzanınca. Asel sen de gel kay koş. Koş hadi yarış. İlk kim kayacak hadi. Hadi yarış yapın. Hadi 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 hadi. hadi. Asel sen kaydın Asel kaydı. İtme itme düşer. İttirme. Tamam ittirme. Hayır. Hayır o tek kaymak istiyor. Hayır. <laughs> Tek kay. Yavaş. <laughs> Hayır kavga etmeden kayıyoruz. Hayır.
Ayım.
Küstün mü?
Ayım.
Ne? Niye küstün?
Ayım.
Hadi git kediyi sev bak kedi orada.
Ayım.
Koş koş kediyi yakala koş.
Ayım.
Koş koş kediyi yakala koş.
Anne beni ya ya.
Koş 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 tırmanıyor yakala kediyi. <laughs> Kaçıyor senden. Kaçtı. Kaçtı. Hadi gel. <gasps> Asel oraya çıkma kızım. Neden küstün? Niye küsüyorsun? Neden küstün? Tamam hadi gel arabanı al barışalım. Hadi arabanı al barış. Ama kedi gitti bize. Ben bir şey yapamam ki kedinin gitmesine. <gasps> Araban yok kayboldu.
Bu aba.
Ufuk Kaan araban nerede? <gasps> İnanmıyorum. Burada. Asel.
Aba aba.
Uhu, evet. Hadi kutu kutu pense oynayın. El ele tutuşun. Kutu kutu pense.
Anne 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 go anne anne go anne go anne anne go anne anne go anne anne
Ben de değil. Benim elimde kamera var. Asel'i, hayır Asel'i, Asel'in elinden tut, Asel'inkinden tut. Hayır. Ben oynamak istemiyorum. Asel'in elinden tut anneciğim. Bende kamera var oğlum hadi. Asel abinin elinden tut, kutu kutu pense oynayın hadi. Kutu kutu pense. <laughs> Asel oynamak istemiyor.
Ayo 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 ayo.
Niye istemiyorsun Asel? Abi seninle oynamak istiyor. Tamam Asel kaymak istiyor.
Ne? Niye sinirleniyorsun? Seninle oynamak istemiyor ama.
Hayır.
Ama şu an o gitmek istiyor.
Hayır.
Küstün mü?
Ne?
Hayır. Kavga etmeyin. Hayır. Eve gideriz o zaman. Kavga ederseniz eve götürürüm. Hayır. Tamam hadi. El ele tutuşup aşağı inin hadi. Hadi yarış yapın. İlk kim inecek aşağı? Hadi. Asel yarış yapın hadi. Bir. İki. Asel koş koş. Ufuk gel. Asel koş gel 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 gel. Ufuk geliyor gel. Asel koş koş. Ufuk kazandı. Asel çak hadi. İlk kim kazanır? Elime çak yap. Sen kazandın. Oo, Ufuk kazandı. Asel sen de gel. Asel koş koş dur. Tamam tekrar şey başlangıç noktasına gidin. Tamam şimdi gelin. Gel gel. Gel sen gel. Gel. Bir, iki, üç başla gelin hadi. Hadi ilk kim gelecek? Hadi bakalım ilk kim elime çak yapacak? Hadi gelin gelin gelin. Asel koş. Ufuk kazandı. Asel sen kaybettin. Asel koş koş koş. Asel şu an bakmıyor ki bana. Ufuk Kaan. Asel kaybetti. Asel çak yap çok koş. <laughs> Ufuk çak yaptı. Asel çak yap. Çak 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 yap. Çak. Asel de geldi. Hop hoppa. Ay düştün. Hoppa.